Ramazan Ustam kolay gelsin.
Sağ olun hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı işler olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim abim.
Nasıl işler güçler abim?
İyidir çok şükür.
İnşallah daha iyi olsun.
İnşallah.
Şimdi şöyle bakıyoruz. Mangalda tavuklar var.
Evet.
Kuşbaşılar var.
Evet.
Bunlar müşterilere gidecek.
Evet.
İstersen müsaaden varsa ben yanına geleyim. Bu kuşbaşıları birlikte gösterelim.
Tamam abi. Buyur abim.
Şöyle ben Ramazan Ustam'ın tablasını tekrardan bir uzaktan göstereyim. Burada da güzel bir Türk bayrağımız var. Hemen ustamın yanına geldim. Kebap pidemizi yağlamış ustam. İki şiş kuşbaşı bir porsiyon mu ediyor?
Evet abim.
Eline koluna sağlık abi.
Sağ olasın.
Şimdi bunun dürüm içine de koyduktan sonra bunları göndereceğiz.
Evet, bu sade soğan.
Ramazan abi burada kuşbaşında kullandığı eti tabağa koymuş.
Evet.
Abi erkek et kullanıyorsun.
Evet, erkek kuzu abim.
Adana'nın hassas noktası.
Aynen.
Eline koluna sağlık.
Ben şunu şey yapar mısın?
Şimdi bir kuşbaşı daha var.
Evet.
O da gitsin.
Oraya gitsin.
Sonrasında bizimkini istiyoruz abi.
Fatoş bacım şeyi ver. Dürüm için ver.
Burada salatalar dürümlerle birlikte hazırlanıyor. Hiç beklemiş bir salata yok. İki şiş bir porsiyon dedi ustam.
Evet. iki şiş bir porsiyon.
Şöyle bu da gitsin.
Evet.
Abi ellerine kollarına sağlık.
Sağ olasın abi. Afiyet olsun.
Şimdi şöyle bir eti göstereyim. Bir porsiyon kuşbaşı da ben istiyorum Ramazan abi.
Evet.
Bizimki burada mı?
Evet, sizinki burada abi.
Ne yapıyoruz abi?
Abim şöyle önce bir tuzluyoruz. Güzelce ne?
Şöyle bir göstereyim, tamam.
Toz biber, tatlı.
Of of. Hafiften böyle elinin içiyle ayarı verdi ustamız. Ateşe de gönderdi.
Evet.
Burada baharatlardan biraz bahsedeyim ben. Tuz kullandı, toz biber kullandı.
Tuz, toz biber.
Kimyon.
Kimyon. Kimyon değil.
Ciğer mi var? Kimyon var.
Şey değil o, kimyon değil abi. Baharat, şey, tavuk sosu.
Tavuk sosu mu kullanıyorsun?
Evet.
Tavuk kıyma var çünkü sende.
Tabii tavuk kıyma var, parça tavuk var.
Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Vallahi şöyle bize bir dolabını göster istersen ya.
Göstereyim abicim.
Ramazan abinin burada güzel bir dolabı var. <laughs> Köpükler içinde. Yok yok burada.
Şöyle.
Şimdi buradaki tavuk kıyma.
Etlerimiz burada. Evet.
Burada
Avcarlanmamış kıyma, avcarlı kıymamız.
avcarlı kıyma da burada. Abi sen hep sürekli zırhtan mı geçiriyorsun etleri?
Hepsi zırh abi.
Maşallah ya.
Evet.
Kuyruk yağı kullanıyorsun.
Tabii kuyruk olmasa olmaz.
<laughs> Vallahi ben de öyle düşünüyorum. Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun abi.
Biz bizim kuşbaşının pişmesini bekliyoruz. Kardeşim kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi bizim kuşbaşının dürüm içi tabir edilen salatasını yapacağız.
Evet.
Şöyle domateslerle başlıyoruz.
Evet.
Domatesten sonra kuru soğan geldi.
Kuru soğanımız. Evet, halka halka ince ince doğranır.
Burada en önemli özellik salataların taze olması. Tekrar domates geldi. Ramazan ustam da etlerimizi pişiriyor. Bundan sonra hemen onun yanına geçeceğiz. Ramazan abi, salatalar burada kardeşimizin elinden çıkıyor.
Buyur abi.
Sen şanslısın. <laughs> Sırtını iyi yere dayamışsın.
Evet. Harbiden çok şanslı.
Kardeşim senin de eline koluna sağlık.
Sağ olun, afiyet olsun şimdiden yiyenlere.
Maydanoz geldi.
Evet, şimdi sumağımızı atıyoruz.
Tamam.
Acı pul biberimiz.
Tamamdır.
Ondan sonra avcarlıyoruz böyle.
Artık bu Ramazan abinin yanına gidebilir.
Evet.
Biz orada ürünümüzü yapabiliriz. Ramazan abi, et hazır mı?
Hazır abi.
Geliyorum abi. Bizim kuşbaşı burada.
Evet.
Ekmeğimiz böyle eski usul.
Isınıyor abi ekmeğimiz.
Sadece kenarlarını kestin.
Evet. Evet.
O kadar.
Evet.
Başlayalım abi hazırsa. Ekmeğimiz geldi.
Evet.
Kuşbaşı da burada.
Bir tane boş şey ver de yoğurt.
Ramazan abi böyle çok isteyen var mı? Eski usul ekmeği uzun.
Tabii, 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 tabii.
İçi böyle tazecik salatalı.
Evet.
Bir porsiyon yaklaşık kaç gram kuşbaşı et kullandık?
120 gram abi.
120 gram.
Evet.
Abi tekrardan eline koluna sağlık.
Hatta fazla da olabilir, 130 da olabilir. Çünkü elimiz bol.
<laughs> Elimiz gönlümüz bol diyorsun.
Eli bol usta, evet.
Abi şöyle dürüm alacağız ama ondan sonra bir de senden güzel bir adres alayım ben.
Öyle. Evet. Tabii.
Adana'nın Yüreğir ilçesindeyiz. Neredeyiz?
Yüreğir ilçesi, evet. Yüreğir Mercimekler Petrol yanı. Karşımızda Migros var.
Migros'un hemen şöyle karşısı.
Mustafa Kemal Paşa Bulvarı yol üzeri.
Bu kadar.
Evet.
Vallahi ne diyoruz?
Devlet Hastanesi'nin yanıyız.
Sevenleri bekliyoruz diyoruz.
Afiyet olsun herkese.
Tekrardan eline koluna sağlık abi.
Gelen tüm müşterilerimizi bekliyoruz.
İnşallah. Hadi bakalım abi. Tadım zamanı. Ramazan Ustam bu sırada gelen Adana kebabı siparişleri oldu.
Evet.
Güzel oldu, onu da gösterelim.
Çok güzel.
Şöyle Ramazan abinin Adana kebabı bu şekilde. Zırh kıyması.
Evet.
Ben şöyle yakından da göstereyim. Nedir abi Adana kebabını bize bir tarif etsene.
Abi Adana kebabı etin komplesini bir seklam yarım kuzu alıyorsun.
Evet.
Kuşbaşısını çıkarıyorsun kaburgadan, et evinden, sırttan bütün etleri kıyma yapılıyor elden.
Tamam. Kuyruk yağı giriyorsun.
Artık kuyruk yağı giriyoruz.
Bunu zırhtan da geçirdin mi?
Zırhtan da geçirdik mi Adana kebap müthiş oluyor.
<laughs> Vallahi helal olsun. Çok güzel bir şekilde özetledi. Şöyle ben göstereyim. Avcarlanmış şekilde.
Evet.
Avcar dediğimiz bizim Karahisarlı biberimiz.
Evet.
Şöyle tüm Türkiye'nin anlayacağı şekilde de al biber.
Az.
Doğru mudur abi? O olmazsa herhalde bugünlerde kebap olmuyor.
Evet. Evet.
Ama şöyle söyleyelim. Aslında belki de orijinalinde böyle bir biber yoktu zamanında. Şimdi eklemeyen kebapçı yok.
Zamanda yoktu. Şimdi evet.
Doğru mu abi?
Aynen.
Ellerine kollarına sağlık abi.
Afiyet olsun efendim.
Bu kebabı isterlerse bir porsiyonda kaç gram var?
120 gram var abicim.
120 gram.
Evet.
Onun fiyatı
Servis 25 lira, dürüm 20 lira.
tamam. Vallahi eline koluna sağlık. Hadi bakalım biz devam ediyoruz.
Afiyet olsun efendim. Sağ olasın.
Efendim geldik en güzel zaman atalım zamanla. Şimdi Ramazan Ustam aslında bir tabla kebapçısı. Böyle bulvar üstünde Mustafa Kemal Paşa bulvarında Yüreğir ilçesinde bir kebapçı. Tablasında tavuklar, kebaplar ne ararsanız var. Şimdi müsaadenizle onun hazırladığı kuşbaşı dürümün tadına bakacağım. Vallahi şöyle bazuka gibi, tüfek gibi dürüm yaptı. Bir lokma alıyorum. Adana'nın tabla kebapçıları farklı bir kültürdür. Böyle tabla kebapçılarına geldiğiniz zaman başka hiçbir yerde yiyemeyeceğiniz lezzetleri burada yeme şansını yakalarsınız. İşte tam da öyle bir noktadayız. Böyle içerisi 120 gram, yaklaşık 120 gram etle dolu olan bir dürüm. Tabii siz bu dürümün ekmeğini yarım ekmek yaptırıp daha az isteyebiliriz ama biz eski usul olsun istedik. O yüzden sadece ekmekle böyle kulaklarını kestirdik. İçine de kuşbaşımızı eklettirdik. Müsaadenizle bir lokma daha alacağım. Şimdi tabii fiyatları söyleyeceğim. Bunun bu şekilde fiyatı resmen tüfek gibi 20 lira. Ama siz bunu böyle oturup masada yemek istediğiniz zaman o zaman abim yanında değişik değişik salatalar, hatta böyle patlıcan ezme yoğurtlar ikram ediyor. O zaman fiyatı 25 lira oluyor. Kebap ne kadar dedim? Kebap da aynı fiyat dedi. Yani 20'ye 25. Ramazan abiye geldiğiniz zaman sadece et yeme şansınız yok. Eğer tavuk isterseniz tavuk da var. Kemikli tavuk ve kemiksiz tavuk isterseniz yine 20 liraya. Servis 25 lira ama bir tavuk kıyma dürüm yapıyor ki onun fiyatı gerçekten çok uygun. Onun fiyatı da 15 TL. Yani aralarında 5 TL fark var. Şöyle ben biraz daha limon sıkıyorum. Bir de burada böyle yeşillikler, turplar, limonlar ikram ediliyor. Şalgam ne kadar abi?
Şalgam 5 TL abi.
5 TL'de şalgam, 20 lirada bu, 25 liraya buradan çok güzel karnınızı doyurup gidebiliyorsunuz.
Ramazan abi altını özellikle çizdi. Bütün etlerinin erkek eti olduğunu bilhassa belirtti. Eğer buraya gelecekseniz ve bu konuda siz hassassanız bu konuda çok rahat olabilirsiniz. Kebaba yakışan limon kuşbaşına da çok fena yakışıyor. Yani bu kadar uygun fiyata başka bir yerde yemek yiyebilir misiniz bilmiyorum ama burada yeme şansınız var. Ben şöyle dürümü kenara bırakıyorum. Ortaya da logoyu bırakıyorum. Sağdan soldan yukarıdan aşağıdan tıklayarak bu büyük aileye siz de katılabilirsiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın, kebapsız, Adana'sız kalmayın.